Yakınına böbreğini vermek. Evet, bu gerçekten çok zor bir karar. Bunun için çok detaylı tetkikler yapıyoruz ve ileride sağlığınızın olumsuz etkilenmeyeceğinden emin oluyoruz. Ama bu da geçtikten sonra bir ameliyat olma gerekiyor. Bu ameliyat konusunda biz size pek çok değişik alternatif sunabiliyoruz. Burada en önemlisi benim geliştirdiğim ve yıllar içerisinde yaklaşık bin beş yüzden fazla vakamın olduğu retroperitonoskopik ameliyat. Retroperitonoskopik ameliyat aynen laparoskopik ameliyat gibi kamera altında yapılan bir ameliyat. Ama burada çok önemli bir farklılık var. Normalde laparoskopi yaparken karnın içine girip daha sonra karnın arkasında olan böbreklere tekrar karnın içerisinden bir kesi yapıp ulaşmak söz konusu oluyor. Bu sizin de tahmin edeceğiniz gibi gereksiz yere karın içi organlarla temas etmek, onlara zarar gelmesine sebep olmak için bir neden olabilir. Ben yaptığım ameliyatta ise sadece retroperitonda bulunan böbreğin bulunduğu yere kameramı yerleştiriyorum. Ve burada başka hiçbir organ olmadığı için diğer organlarla kontak kurmadan, dokunmadan böbreği bulunduğu yerden çıkarmayı sağlıyorum. Bunun en büyük avantajı karın içi organlara hiçbir zarar gelmemesi. İleride hamileliği düşünen kişiler varsa karın içi yapışıklıklarına bağlı bununla ilgili engel olmamasının sağlanması özellikle kadınlarda ve e, aynı zamanda da e, böbrek vermenin en riskli olan karın içi komplikasyonların ortadan kalkmasını sağlamış olmak. Bunlar çok büyük avantajları. Bu ameliyatı normal kamera ile yaptığımız gibi isteyen vericilere robotik sistemi kullanarak da yapıyoruz. Robotla yaptığımız ameliyatta daha küçük izler olması, böbreği çıkardığımız izin daha küçük olması sayesinde daha az ağrı ve daha konforlu bir ameliyat süreci sonrası süreci geçiyor. Böbreğini veren kişi normalde iki üç gün sonra kendini iyi hissedip eve gidebiliyor. Bir hafta sonra normal aktivitelerini rahat gerçekleştirebiliyor ve bir ay sonra artık aktif olarak bıraktığı yerden hayatına devam edebiliyor. Bu ameliyat teknikleri sayesinde hayatınıza kaldığınız yerden aynı şekilde devam etmeye kısa zamanda başlıyorsunuz. Hayatınızda bir haftalık bir fedakarlık yaparak sevdiklerinize böbrek vermeniz ve yeni bir hayat bağışlamanız mümkün.